Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. 18.12 dedim, 18.12'de başladım. Evet, dersimiz Türkçe, noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerinden nasıl göremiyor musunuz? Ders başladı. Sevgili çocuklar. Evet, merhaba. Nokta, soru işareti, kesme işareti, kısa çizgi. Evet, pek çok noktalama işaretimiz var. Merhaba. Biz şu anda noktayla başlıyoruz. Nokta nerelerde kullanılır sevgili çocuklar? Evet. Nokta nerelerde kullanılır? Onun üzerinde duracağız şimdi. Aymina, Latif, Gülnaz, Başar. Evet. İlk önce nokta işareti. Noktanın pek çok kullanım alanı var sevgili çocuklar Türkçemizde. Nokta nerelerde kullanılır? Sandalyemi alayım. Şöyle bir kocaman nokta işareti yapalım. Bu bizim noktamız olsun. Evet. Bir. Nokta tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Tamamlanmış cümlelerin sonuna koyarız. Evet, mesela ne olsun örneğimiz? Ders başladı diyelim. Kısa cümle seçelim. Ders başladı. Bu tamamlanmış bir cümledir. Sonuna nokta koyarız. Evet. 2. Nerede kullanılır? Sevgili çocuklar, sıra bildiren sayıların yanında kullanılır. Sıra bildiren sayıların sağ tarafına bir nokta koyarız. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci derken bir nokta koyduğumuzda birin sağ tarafına bunu birinci diye okuruz. Üçüncü, 18. 20. 21. Sıra bildiren sayılarda kullanılır ya da sayılardan sonra kullanılır diyebiliriz. Evet, bir, tamamlanmış cümlelerin sonuna konur.
2. Sıra bildiren sayılardan sonra konur. 3 nerede konur? Sevgili çocuklar. Evet. Hemen onu da yazalım. Silmek zorundayım yeni cümlelerimi yazmak için. Tarihlerde kullanılır sevgili çocuklar. Tarihlerde gün, ay ve yıl arasında kullanılır. Eğer ayın ismini yazmıyorsak, kaçıncı ay olduğunu yazıyorsak nokta konur. Gün, ay ve yıl arasına. Ama eğer ayını ismini yazıyorsak o zaman nokta koymayız. Evet. Mesela ne yazalım? 6, 06, 0, 12, 2020. Gün, ay, yıl. Arada nokta var. Eğer ki aralığı aralık olarak yazacaksam o zaman araya nokta konmaz sevgili çocuklar. O zaman arada nokta olmaz. Bu şekilde yazılır ve aralık büyük harfle yazılır. Asla küçük harfle yazılmaz. Evet, 4 nerede kullanılır? Saatlerde sevgili çocuklar. Saatlerde dakika ve saati gösterirken nokta konur. İki nokta konmaz. Evet, dijital saatler bizim biraz kafamızı karıştırıyor. Ama aslında saatlerde dakika ve saat arasına tek nokta konur, nokta konur. Evet, iki nokta koyarsak eğer Türkçemizde o yanlış olur. Saatlerde saat ve dakika arasına. Mesela biz dersimize kaçta başladık? 18.12'de. 18 saat 12 dakika. 18.12. Bu şekilde yazmamız gerekiyor. 07:30. Evet, nokta olması gerekiyor çocuklar. İki nokta değil. Bu çok yapılır. Hatalı olanı ister sizden. Hatalı olanı sorduğu zaman iki nokta varsa hatalı soru olur. Tek nokta olması gerekiyor. Anlaştık bu konuda. Peki başka nerede kullanılır? Bakın çocuklar, ben burada maddeliyorum. Gördünüz mü? Dördüncü dedim. O zaman maddelerde de kullanılır nokta. Evet. Bir konuyu maddelerken A, B diyoruz. Onu da yazalım.
Bir konuyu maddelerken de yine nokta kullanırız. Maddelerken. Evet. Burada dördüncü dedim şöyle. Sadece şunu da yapmayıp böyle yapabilirim. A diyoruz böyle. Mesela seçenekler A seçeneği, A şıkkı, B şıkkı derken de yanlarında nokta vardır. Demek ki maddelerken de konulur. Bir diğeri sevgili çocuklar, büyüdüğünüz zaman göreceksiniz ki matematikte çarpma işleminde kullanılır. Çarpma işleminde. Evet. Mesela şimdi biz çarpı olarak kullanıyoruz ya. Büyük sınıflar çarpı işareti yapmıyor. Nokta koyuyor. Evet. Yani 4 çarpı 5'i biz 4 şöyle nokta 5 şeklinde yazarız. Bu nokta burada çarpma anlamına gelir sevgili çocuklar. 3. sınıf. 3. sınıf dersimiz. Evet. Ne dedik? Nokta nerelerde kullanılır? 1. Tamamlanmış cümlelerin sonunda. 2. Sıra bildiren sayılardan sonra. 3. Tarihlerde gün, ay ve yıl arasına. 4. Bir konuyu maddelerken. 5. Matematikte çarpı işareti yerine kullanılır. Bir de sevgili çocuklar kısaltmalarda kullanılır. Kısaltmalarda kullanılır. Mesela doktor, DR olarak kısalttık. Profesör, kısaltmalarda yine bazı kısaltmalarda nokta kullanılır. Mahalle. Noktanın ne kadar çok kullanım yeri varmış değil mi sevgili çocuklar? Düşününce çok fazla. Evet. Ne dedik? 6. Bazı kısaltmalarda kullanılır. Kısaltmalardan bazılarını yazalım. Doktor. Nasıl kısaltıyoruz? DR nokta. Mahalle mah diye kısaltılır. Apartman APT. Sonra başka Türkçe'de kısalır çocuklar, İngilizce'de kısalır. Türkçemizin kısaltması sadece T harfi. T nokta. Türkçe bu şekilde kısalır. İngilizce ise ING nokta. Evet, her kelime kısalır mı? Her kelime kısalmıyor ama şöyle en çok karşımıza çıkan ne vardır? Ve benzeri ve bunun gibi tarzında kısaltmalar var. Evet, matematiği de mat diye kısaltıyoruz. Noktanın kullanım yerlerini bitirdik. DR'yi, ikinci R'yi büyük yapmayacağız. Yanlış olur. Yanlış olur çocuklar. R burada küçük. Feray merhaba. Güler'cim 3. sınıf. Öğrencilerim de sana orada söylediler 3. sınıf olduğunu. Evet, 3. sınıf. Şimdi virgülün kullanım alanlarına geçelim çocuklar. Virgül nerelerde kullanılır? Virgülün kullanım alanı çok fazla. Aslında ondan fazla yerde kullanılıyor. Ama biz 3. sınıfta sadece 2 tanesini bilsek yeterli diye düşünüyorum. Ama ben 2 taneyle sizi bırakır mıyım? Bırakmam. Türkçe büyük T ile. Ömer Mete. Büyük T ile. Poyraz. Lütfen. Lütfen çocuklar. Üzülüyorum şu anda. Üzüyorsunuz beni. Evet, virgülün kullanım yerlerini şimdi işleyeceğiz. En azından bugün nokta ile virgülü bitirelim. Daha sonraki derslerde de diğer noktalama işaretlerine devam ederiz. Çok fazla noktalama işaretimiz var. Evet, virgül. Tam güzel olmadı ama evet, virgül nerelerde kullanılır? Ondan fazla kullanım yeri var. Bununla ilgili benim bir videom var. O yüzden oraya bakabilirsiniz. Evet sevgili çocuklar. Eş görevli kelimeler arasında kullanılır. Eş görevli. Eş görevli derken sıralama yapıyorsa, hani pazardan şunları şunları aldım, kırtasiyeden şunları aldım, doğum günüme şu şu arkadaşlarım geldi gibi eş görevli kelimelerin arasına konur.
Hemen örnek yazalım. Pazara gidelim. Pazardan meyve alalım. Elma, armut, muz aldık. Bakın sevgili çocuklar. Elma, armut, muz eş görevli, aynı sözcükler, aynı görevde, arada virgül var. Ama muzdan sonra virgül yok. İki tane, üç tane meyve almışık, iki tane virgül kullandık. Anlaştık. Peki başka nerede kullanılır? Sıralı cümlelerde. Peki öğretmenim sıralı cümle nedir? Şimdi onu işleyeceğim. Eğer iyi dinlemezseniz anlayamazsınız. O yüzden sadece tahtaya ve bana odaklanın. Yani orada yazılanlara odaklanmayın. Sadece bana odaklanın. Sıralı cümlelerde. Yani iki tane cümle arasında. Bazen ard arda cümleler kullanırız. Kısa cümlelerdir bunlar. Mesela ne olsun? Elimi yüzümü yıkadım, kahvaltımı yaptım. Elimi, yüzümü yıkadım, kahvaltımı yaptım. Burada nokta kullanabilirim yıkadımdan sonra. Bu bir cümle. Ama nokta yerine virgül koyuyorum. Cümlemi devam ettiriyorum. Elimi yüzümü yıkadım, kahvaltımı yaptım. İki cümleyi birbiri ardına sıraladım. İşte bunlara sıralı cümleler denir. Mesela çok ünlü sözler vardır. Geldim, gördüm, yendim gibi. Ya da işte okuldan geldim, rahatsızmışım, uyudum. Okuldan geldim, uyudum. Okuldan geldim, virgül, uyudum. Bakın istersen buraya nokta koyabilirim. Ama nokta koymuyorum, virgül koyup ikinci cümlemi yazıyorum. İşte bunlara sıralı cümleler deniyor sevgili çocuklar. Eğer şu anda çok iyi öğrenirseniz 4. 5. 6. sınıfta çok rahat edersiniz. Anlaştık mı? Bakın iki cümle. İki cümle olabilir, üç cümle olabilir. Geldim. Napolyon bir imparator var. Onun bir sözü var. Geldim, gördüm, aldım ya da yendim gibi. Üç tane cümle kullanmış. Tek kelimelik cümleler de vardır. Geldim, gördüm, yendim. Evet. Nasıl? Anladınız mı sevgili çocuklar?
Şimdi gelelim üçüncü anlamına. Üçüncü anlamını çok seveceksiniz. Anlam karışıklığını gidermek için. Ben biraz oturayım şuraya. Okuldan geldim, virgül, oturdum, virgül, ödevlerimi yaptım. Harika. Evet, evet, evet. Süper. Peki şimdi üçüncüsü ise anlam karışıklığını gidermek için sevgili çocuklar. Anlam karışıklığını gidermek için kullanılır. Bu da çok önemli. Peki ne demek acaba? Şimdi örnek verdiğimde çok iyi anlayacaksınız. Cümle yazıyorum. Yaşlı kadına doğru ilerledi. Bakın şimdi buraya. Bunu ben virgülsüz yazdım. Yaşlı kadına doğru ilerledi. Evet. Şuraya virgül koyarsam yaşlı birisi var. Yaşlı bir kişi var. Kadına doğru ilerliyor. Karşısında bir kadın var, ona doğru ilerliyor. Eğer buradan virgülü buradan alıp da buraya koyarsam yaşlı kadına doğru ilerledi. Bu sefer kadın yaşlı oldu. Yaşlı kadına doğru ilerledi. Dikkat ettiniz mi? İki cümle birbirinden farklı bir anlam kazandı. O yüzden virgülü de böyle kullanırız cümlelerimizde. Hangisini öne çıkartmak istiyorsak oraya koyarız. Bununla ilgili birkaç cümle daha yapmak istiyorum. Önemli çünkü. Silelim bunu. Anlam karışıklığını gidermek için birkaç cümle daha gelsin iyice anlayasınız diye. Evet. Küçük ağacın arkasına saklandı. Küçük bir çocuk var. Ağacın arkasına saklanıyor. Küçük ağacın arkasına saklandı. Bu virgülü buradan alıp buraya koyalım. Bakalım şimdi ne olacak? Anlamda bir değişiklik oldu.
Birinci cümlede küçük biri var, ağacın arkasına saklanıyor. İkinci cümlede küçük ağacın arkasına saklandı. Birisi var, ağaç küçük bu sefer çocuklar. Küçük ağacın arkasına saklandı. İşte biz buna Türkçemizde anlam karışıklığını önlemek için kullanılan virgül diyoruz. Evet, mesela sizin çocuk odalarınız var değil mi? Onunla ilgili de bir cümle kurayım ben size. Çocuk, virgül koyalım, odasını topladı. Bir tane çocuk var, odasını topladı. Bu anlam çıkıyor. Çocuk odasını topladı. Virgülü buraya alalım. Bakalım nasıl bir anlamda değişiklik olacak. Evet, burada bu sefer birisi çocuk odasını toplamış. Çocuk odasını topladı. Çocuk odasını topladı. Burada bir çocuk odasını topluyor. Burada ise anne ya da eve gelen başka bir kadın çocuk odasını topluyor. Gördünüz mü? Anlam karışıklığı oluyor. Evet, harika. Peki sevgili çocuklar, virgül başka nerelerde kullanılır? Virgül başka, evet, hayır, tabii ki gibi onay bildiren sözcüklerden sonra kullanılır. Teşekkür ederim Yaren. İyi yapmışsın Ahmet, peki. Evet. Evet sevgili çocuklar. Nerelerde kullanılıyormuş? Dördüncü, beşinci mi? Unuttum nereye geldiğimizi. Evet. Hayır, tabii, belki gibi onay bildiren sözcüklerden sonra kullanılıyor. Evet, hayır, belki, tabii ki gibi onay bildiren sözcüklerden sonra kullanılır. Virgülle ilgili videomu isterseniz izleyin çocuklar. Orada daha fazla örneklerle açıkladım bunu. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite hep önemlidir noktalama işaretleri. O yüzden ben çok önem veriyorum. Sizin de önem vermenizi istiyorum. Örnek yapalım. Evet, gidebilirsin. Çocuk annesine bir şey sormuş. Bir yere gidebilir miyim diye. Anne de diyor ki onaylıyor. Evet, gidebilirsin. Evetten sonra virgül koyuyoruz. Hayır, olmaz.
Hayır, olmaz. Yine buraya virgül koyuyorum. Virgül çok yerde kullanılıyor. Evet, hayır, tabii, belki böyle onay bildiriyor. Köpeğimi gösterebilirim. Şu anda uyuyor orada. Artık hiç bizi rahatsız etmiyorlar sevgili çocuklar. Derslere çok alıştılar. Hiç rahatsızlık vermiyorlar. Dinliyorlar beni öyle. Neden? Çünkü ben kendi öğrencilerimle de online ders yapıyorum ya. O yüzden derslere alıştılar. Adım mı ne? Adım Füsun. Kanalımın adı Füsun Öğretmen. Benim adım Füsun. Yeni katılan var mı aramıza? Olur da bir onaydır. Evet, olur da bir onaydır. Birbirinize kötü sözler söylemeyin çocuklar. Lütfen. Evet. Peki virgül başka nerede kullanılır? Onu da söyleyeyim. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Köpeğimin adı ne? Zeynep yeni katılmış. Soner yeni katılmış. İki tane köpeğim var benim. Biri Patriş, biri Leya. İki tane kedim var. Biri Mati, biri Frida. Evet. Biraz sonra gösteririm size. Son kez bir tane daha virgülün kullanıldığı yere bir örnek vereyim. Dersimizi bitirirken de köpüşlerimi gösteririm. Sevgili çocuklar, cümlede yüklem var, yani eylem. Geldim, gördüm, yaptım, okudum, okuduk, gezdik. Yükleme uzak düşmüş özneyi bildirmek için de virgül kullanılır. Özne ne? O işi yapan. Cümlede yüklemden, yüklem olmadan cümle olmaz. Yüklemden uzak düşmüş özneyi. Özne neymiş? O işi yapan. Cümlede yüklemden uzak düşmüş özneden sonra virgül kullanılır. Hemen cümlede kullanalım. Mesela benim ismimle kullanılayım. Füsun Öğretmen. Bu arada ünvanlar büyük harfle yazılır. Öğretmen burada ünvandır. Füsun Öğretmen 3. sınıflar ile Türkçe dersi yaptı. Şimdi sevgili çocuklar, yaptı yüklemdir burada. Yani eylem, cümlenin yüklemi. Yapılan iş. Peki kim yaptı? Füsun öğretmen. Bu da özne. İşte özneden sonra virgül kullanılır ki bu dersi kim yaptı? Füsun öğretmen yaptı. Evet, şimdi Füsun öğretmen sizin için köpüşlerini getirecek. Süpersiniz sevgili çocuklar. Bu arada sizin için yüklediğim videoları izlemeyi unutmayın. Ve yeni katılan öğrencilerim, bundan önceki canlı yayın derslerimizin hepsi kanalda yüklü. Özellikle matematikten çok fazla var. En başından beri, yani derslerin başladığından bugüne kadar matematikte ne işlediyseniz hepsiyle ilgili video var. Lütfen onları izleyin. Gel bakalım Leya. Gel. Gel bakalım Leya. Evet. İşte bu Leya. Leya bir Jack Russell. Daha önce size tanıştırmıştım onu. Jack Russell çok hızlı bir yavru. 6 kilogram aslında küçük. Buradaki göründüğüne bakmayın. Evet. Maskeli filmindeki maskenin köpeği. Patrick sen neredesin? Patrick burada yok sevgili çocuklar. Bir dahaki dersimde de Patrick'i gösteririm size. Tamam mı? Evet sevgili çocuklar. Kediyi de göstereyim ama yoklar. Öbür odadalar. Benim onları gidip aramam. Evet kız. Gidip arayayım. Bulursam getiririm. Patrick neredesin anneciğim? Bakıyorum. Evet geldik. Evet Patrick kameraları sevmiyor. O kameralardan korkuyor. O yüzden bakmıyor oraya. O bir Shih Tzu. 4,5 kilogram ağırlığında bir Shih Tzu. Evet. Tüylü böyle. <laughs> Sevgili çocuklarım, dersimiz bitti. Evet, görüşmek üzere. Bir dahaki dersimizde görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin sevgili çocuklar. Bu arada beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Tamam. Bay bay.